Özellikle H D P millete faydası olan, doğamıza faydası olan, çevremizi koruyucu hiçbir adımın içerisinde olmadı da olamaz da. Biz en azından icraat anlamında belediyeleri yönettikleri dönemde tek bir doğru, tek bir güzel, tek bir çevreci adımın atıldığını görmedik. Diyarbakır'da döktükleri betonu gördük. Belediye kasasında olması gerekirken, milletin cebinde olması gerekirken belediye kaynaklarının nasıl terör, terör örgütüne peşkeş çekildiğini gördük. Milletimize de açıkladık. O süreci siz çok iyi bilirsiniz. O, o sizin rantçı ifadelerinizi aynen size iade ediyorum. Kimin rantçı olduğunu, kimin yağmacı olduğunu, kimin talancı olduğunu milletimiz çok iyi biliyor. Biz Diyarbakır Sur'da sizlerin yaptığınız, yıktığınız, harabeye çevirdiğiniz yerleri Diyarbakır Kültür Varlıkları Koruma Kurulu kararıyla, bakın Diyarbakır Kültür Varlıkları Koruma Kurulu kararıyla aslına uygun bir şekilde yeniden inşa ettik, ihya ettik.